Şimdi geçelim kıssadan isteğe. Gelişir gelişir, güzel bence. Gay popçu ne ya?
Bir senelik sevgilisinin eskort olduğunu yeni öğrenen bir arkadaşım var. Olsun, en azından senden para almamış diye şu an teselli ediyorum amına.
Much. Thank you. I um... Abla bizi banlatma da Allah aşkına. Abla. Abla ne yapıyorsun abla?
Vallahi kusarım üstüne. Üstüne kusarım.
Yahu alın şunu Allah aşkına, belamı.
Bak. Yok bende.
Manyak ya.
Manyak var. Sen manyak, sen de ruh.
Günah.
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 Bugün ışıklar çok mu fazla? Olabilir mi?
Öyle mi geliyor gözüne?
Gözlerim kamaştılar.
Benden dolayıdır tatlım.
Olabilir.
<laughs> Günah. Günah chat.
Anne beni çekiyor.
Çeksin. <laughs> Bu ne ya? İğrenç.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Ya bu ne ya?
Yaparsın benim aslan oğlum.
Ay ay ay. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Ya nasıl olmuş? Bakar mısınız? Ben dedim ki biraz önce tanımadım reklam arasında. Aa dedim biri gelmiş evlenmeye. Bir baktım çok güzel olmuşsun. Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak. Bak bak. Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldu. Zanneder ki estetik oldu bak şimdi. O kadar bak bir ekrana.
<laughs> Deminden şimdiye gelmiş.
Lésbicas, putas, lésbicas, sem culpa.
Oo.
Kim götümü elledi benim? Hangi
Ya. Ya. Dayı ya Allah aşkına.
<laughs> Ya bu ne ya? Çok çirkin ya. Ben bu mizahı sevmiyorum. <laughs>
Bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Ya bu ne ya? Abi psikolojim bozuldu yine. Black Kartal beş kişiye daha abonelik hediye etmiş. Black Kartal'cığım çok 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 teşekkür ederim. İnşallah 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 herkese gelir. İnşallah. Ama ben böyle videolara gülemiyorum. Kusura bakmayın ya. Yani evet tamam. Tamam da ya ben gülemiyorum. Üzülüyorum. Hani mizah konusu haline gelmesin yani. Ne alaka? Niye komik olsun ki yani bu? Bir gelenek yani.
Oruçlar açılır, bereketi olur, bol bol sahura da kalır, param da artar,
Bu ne olmuş ya?
Çok sana yeter, loh loh loh, yeter de artar, loh loh.
Ya gelenek derken dinsel bir gelenek. O anlamda geleneği kullandım.
Sen olursun kuzi keri.
O neydi ya? Abi. <laughs> İnanılmaz. Ban mı? Niye ban olsun ki? <laughs> İzleyin izleyin.
Sen olursun
Gülmemeliyim, gülmemeliyim, gülmemeliyim.
kuzi keri. Sen istersen. Winx ananın gülüşüyle.
Efendim ekonominiz nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Nasıl çok kötü? Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Çıkar telefonunu.
Al. Ha. Al sana telefon.
E,
Aga. Su, hayır en son artık zaten telefonu da açmışlar. En son suydu yani sıkıntı. Su. <laughs> Su içiyorsun.
Sen bir daha iç var ya, ben sana göstereceğim. İç, ben sana göstereceğim. Neren kanıyor?
Ağzım kanıyor.
Yok. Millet bize bakıyor kanka. Ağzını getir nereye bak. Neren kanıyor?
<laughs> Bir daha içmeyeceğim.
Tamam geçti.
Lucifer'cığım teşekkür ederim.
Bu videonun aslı ne arkadaşlar? <laughs> Deniz'le aynı sese girmişimdir. <laughs> Bu ah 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 ah. Bu biri mi yanacak? Yapma ya. <laughs>
Ne, de- ne der miyim?
Girl, girl.
Grol ne demek?
Ne bileyim vallahi yayında öyle diyorlar da.
Girl.
Bilmiyorum aşk o ne demek.
Aslında ne demek?
Bilmiyorum.
Hep diyordun ya.
<laughs>
Hep diyordun ya girl girl bir şey diyordun.
Girl'den mi bahsediyorsun?
Girl mü?
<laughs> Yemin ediyorum o yayında bir tek ben eksiğim. O yayında bir tek ben eksiğim. Tüm tahtalar oturmuş yerine. <laughs> Ee, bir Projects dokuzuncu ayını kutlamış. Abla Valorant gibi dönüşü video izler misin please demiş. Valorant'la. Allah. Bakacağım. Bu arada sekizinci ayın kutlu olsun. Total dokuzuncu ayıymış. dokuzuncu ayın kutlu olsun Projects. Teşekkür ederim. Deniz TikTok'a başlayıp bunlar arkadaş <laughs> olmalıyız. Hayır.
Asıl sen de bu atı benim
Ya ben
Ensar Cici Bebe mi Billie Eilish mı?
Cici Bebe.
Cici Bebe mi Charli D'Amelio mu?
Cici Bebe.
Cici Bebe mi Bella Poarch mu?
Cici Bebe.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Anla Deniz. <laughs>
Abi ne gidiyorsun lan orospu çocuğu? Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Tövbe tövbe.
Her üye belirli bir faaliyetten sorumlu. Uyuşturucu işlerine Hüsrev Ağa bakıyor. Silah kaçakçılığı Lazia'dan soruluyor. Kumarhaneler Tombalacı Mehmet'e bağlı. İnfazları Testere Necmi ve ekibi yapıyor.
Sapık site üyeleri değil mi bunlar?
Samuel Vanunu, borsa manipülasyonları ve dış ilişkilerden sorumlu. Bu da avukat Nizamettin Güvenç. Konseyin hukuk işlerinden sorumlu.
Kaptan Köşkü'nde kim var?
Mehmet Karahanlı, namı değer Baron. En yukarıda konsey var.
<laughs> Bir de bunu çayın içine alsan da aynısı olur ki. <laughs>
Search the sky for light and glory. La ilahe illallah.
Sıcı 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 sıcı. Oha. Oha. Bu ne lan? Ya şu arkadaki ses aşırı sinirim bozdu. Oğlum bu ne?
Şekil vermek çok zor olduğundan önce bunu güzelce bir tıraş ediyorsunuz. Aynen bu şekil kesiyorsunuz. Güzelce bir tıraş ettikten sonra istediğiniz gibi kaşlarınıza şekil vermekte çok kolaylık olacaktır. Aynen bu şekil kesiyoruz. Sonra bakın istediğimiz gibi kalemle şekil veriyoruz. Bakın. Kendiniz istediğiniz gibi kaş yapabilirsiniz. Bak gördünüz mü ne kadar güzel oldu. <laughs>
<laughs> Vineflix G G. Ya Baran falan video atmamışım bugün ya. Üzüldüm bak. Hmm, bunu da izleyelim. Götümü sok.